Mustafa Engin, çabuk gel buraya. Mustafa, Mustafa, çabuk, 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 çabuk. Otur, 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 çabuk otursana. Bak yumurtadan civciv çıkıyor. Çatlıyor bak. Mustafa dur. Civciv ölecek, dur. Civciv ölmesini istemiyorsan çıksın bak, civciv çıkacak, bak bak bak. Yumurtanın içinden civciv çıkacak. Şimdi Mustafa bak. Elini üstüne bak. Çatlayabilir. Lan bir dursana. Aa, aa! Civciv öldü. Sen yumurtayı çatladığın için civciv öldü. Çatlatmasaydın civciv çıkacaktı. Ya yapmasana be. Ya. Yapma ya. Mustafa. Civciv ölmedi. Civciv budur. <laughs> Arkadaşlar bugün Mustafa Engin'e yumurtadan civciv çıkma şakası yaptım. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.